Evet, bak bakalım buraya. Süremiz 1 saat. Ek kağıt almıyorsunuz. Sorular çalışan için gayet basit. Nasıl tespit? Vallahi kral, sen nasıl bir kralsın. Hadi bakalım, başladı süremiz. Buyurun.
Hizmetler kavramının Niye böyle yaptı ki bu adam? Cevabı bu değil mi oğlum bu soru? Neyse ya, böyleyse öyle.
Öyle miydi o?
Değil miydi hocam?
Ben bilmem. Ne biliyorsan onu yaz.
Neydi oğlum? Neyse, 2, 2,
Bu bunun cevabı mı?
Değil miydi hocam?
Ben bilmem unutmayı, ben bilmem.
İktisadi.
Niye yazmıyorsun?
Biraz düşüneyim hocam ya. Şimdi yanlış yazmayayım.
Çalışmazsan öyle düşünürsün tabii.
Kaybetme. Birleşme. Türü dışı.
Ananı avradını!
O üç madde miydi?
Hocam niye böyle denyoluk yapıyorsunuz? Geçmeyeyim mi dersinizden? Ben geçince çok mu yalnız kalacağız ya?
Ben sormuyorum. Ben bilmiyorum arkadaşlar. Ben çalışsaydım. Ben unuttum. Oğlum bana sormayın.